227. Mektûb. Bu mektup Molla Tahir Lahori'ye yazılmıştır. Yol göstermek makamına lazım olan vaaz ve nasihatları bildirmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği kullarına selam olsun. Kıymetli mektubunuz geldi. Bizleri sevindirdi. Oradaki kardeşlerimizin zevklerini ve lezzet aldıklarını yazıyorsunuz. Çok sevindik. Kardeşim, Hak Teâlâ'nın size ihsan ettiği bu makam için çok şükrediniz. Halkı kendinizden soğutacak bir şey yapmamak için çok dikkat ediniz. Yoksa büyük günaha girersiniz. İnsanları kendinden kaçırmak melamilik yoludur ki emr-i marufla ilişkileri yoktur. Hatta melamilik bu makamın tam tersidir. Bu iki makamı birbiriyle sakın karıştırmayınız. Bu makamdayken melamilik yapmak istemeyiniz. Zulmetmiş olursunuz. Talebe yanında temiz, iyi giyinmiş olunuz. Onlara çok sokulmayın, aralarına karışmayınız. Kendinizi küçültmüş olursunuz. Sizden istifade edemezler. Her sözünüzün, her işinizin İslamiyete uygun olmasına çok dikkat ediniz. Elden geldiği kadar ruhsatlardan sakınınız. Ruhsatları yapmak hem bu yolumuza uygun değildir, hem de sünnet-i seniyyeye yapışalım demeye yakışmaz. Büyüklerden biri, ariflerin gösteriş yapması avamın ihlasından daha iyidir buyurdu. Çünkü ariflerin iyi işlerini göstermeleri talebeyi Allahü Teala'ya çekmek ve onlara öğretmek içindir. Bunun için avamın halis Allah için olan işlerinden daha faydalı ve daha sevap olur. Talebe ariflerin işlerini göre göre öğrenirler ve yaparlar. Arifler rahmetullahi aleyhim amellerini, ibadetlerini onlara göstermezlerse öğrenemezler. Demek ki arifler talebeye göstermek ve öğretmek niyetiyle yaptıkları için bu gösterişleri Allah rızası için olmaktadır. Yani ihlas olmaktadır. Hatta ihlastan daha iyi olmaktadır. Çünkü ihlasın faidesi kendinedir.
Bu sözümüz yanlış anlaşılmasın. Ariflerin her işlerinin, her ibadetlerinin talebeye gösteriş olmak için yapıldığı, ibadet etmek kendilerine lazım değildir sanılmasın. Allahü Teala korusun. Böyle düşünmek zındıklık olur. İlhat yani doğru yoldan ayrılmak olur. Arifler de talebe gibi ibadet yapacaktır. Hiçbir kimse ibadet yapmaktan kurtulamaz. Böyle olmakla beraber ariflerin ibadetlerinden talebenin faydelenmesi de düşünülür. Bunun için siz de sözlerinize ve işlerinize çok dikkat ediniz. Çünkü bu zamanda çok kimse tasavvuf yoluna girmek istiyor. Bu makama yakışmayan bir şey yapmaktan çok sakınınız. Cahillerin büyüklere dil uzatmalarına sebep olmayınız. Her işinizin İslamiyete uygun olması için Allahü Teala'ya yalvarınız. Başka yolların büyüklerinin nispetleri hasıl olduğunu yazıyorsunuz. Bunun neden olduğunu size uzun anlatmıştım. Bunlardan başka şeyler olduğunu sanmayınız. Sonra iyi olmaz. Daha yazmaya lüzum yok. Vesselam.